Teşekkürler Yalçın, gerçekten keyifli bir sohbetti ama artık dakikalar ilerliyor ve Türkiye'de olağanüstü coşku var. Maç saati yaklaştıkça özellikle İstanbul, İzmir ve Ankara'da meydanlarda kurulan o dev ekranlarda çok güzel görüntüler var. Şimdi hemen önce İstanbul'a bağlanıyoruz sayın seyirciler. İşte İstanbul Taksim Meydanı ve çok büyük bir heyecan, çok büyük bir kalabalık bu dev maçı bekliyor. Ve şimdi de İzmir'e Cumhuriyet Meydanı'na gidiyoruz. Cumhuriyet Meydanı ekranlarımızda çok büyük bir coşku var orada da. İşte futbol severler binlerce kilometre uzaktan Galatasaray'ı, Cimbom'u böyle destekliyorlar.
Evet değerli futbol.
İzmir'e de selamlarımızı ve sevgilerimizi ilettikten sonra şimdi de Ankara'dayız. Ankara Kızılay Meydanı'nda da dev ekrandan yine futbol severler bu maçı izleyecekler. Bu maçı izlemenin mutluluğunu yaşayacaklar sayın seyirciler. Şimdi tekrar Danimarka'ya dönüyoruz. Yalçın, söz tekrar sende.
Evet, e, teşekkür ediyorum. Konuklarımızda doğal olarak burada spotlar var. E, zaman zaman küçük rahatsızlıklar duyabiliyorlar ama onlar da şu anda maçın heyecanını burada stüdyomuzda yaşayacaklar maç boyunca ve birlikte olacağız. Evet, UEFA Kupası görüntüye geliyor. Yönetmen arkadaşımız Nesim Tuğuşlu görüntüye getiriyor. dört kilo iki yüz gram ağırlığında, dönüşte Galatasaray kafilesinin o taşıyacak olan uçağın ağırlığının da dört kilo iki yüz gram fazla olmasını temenni ediyoruz. Değerli seyirciler, evet artık son hazırlıklar yapılıyor. Curcuna, coşku devam ediyor. İşte ponpon kızlar, onlar da tribündeki hem Galatasaray hem Arsenal taraftarlarını coşturuyorlar. Evet, işte Parken Stadı'ndan görüntüler. Artık maçın başlamasına çok kısa bir süre kaldı değerli seyirciler. Bakalım neler olacak. Son hazırlıklarımız bizimle devam ediyor artık yayınla ilgili. Evet, Ponpon Kızlar'ın gösterisi sürüyor sevgili seyirciler. O e, müessif olaylar dün geceden itibaren başlayan, bugün akşam saatlerinde devam eden o kötü görüntülerin ardından ne kadar güzel değil mi? Tüm Türkiye T R T ekranlarında bu tarihi finale tanıklık edecek. Biliyoruz ki saatler yirmi üç on beşi gösterdiğinde Türkiye saatiyle Galatasaray'ımız hakem Lopez Nieto'nun bitiriş düdüğüyle birlikte kupaya uzanır. Şayet beraberlik olursa doksan dakikalık bölüm içinde ne olacak? O zaman altın gol kuralı işleyecek değerli seyirciler. Yine kısa bir süre için sizlerden ayrılıyoruz. Ankara'dayız.
Teşekkür ediyoruz Kopenhag'daki arkadaşlarımıza sayın seyirciler. Böylelikle kupaya doğru bölümümüzün sonuna geldik ve az sonra kupa gecesinde, yani o büyük maçta tekrar sizlerle birlikte olacağız.